Sivas'ta yetişir.
Sivas, Kangallar tarafından Amerikanlaştırılmaya çalışılmaktadır. Ben bunu derim.
Kardeşim sen kangallara burada laf edersen senin alnını karıştırırım.
Hoş geldin Nemesis. Sağ takipçinde.
Kardeşim, hadi gel kavuşta.
Bir dakika, bir dakika.
Hadi gel kavuşta. Vurayım alnına bir tane.
Lütfen, lütfen bir dakika. Lütfen, lütfen. Marcus Bey onu da kaldırınız. Lütfen, lütfen.
Bana silah, canlı yayında silah çekiyor. Ben bir şey deyince ooo. Bu ne kardeşim?
Lütfen tamam.
Bu ne can sağlığım güvende değil.
Tamam bir dakika sayın. Tamam Sayın Tras. Sayın Tras lütfen. Lütfen. Sayın Marcus Bey bir önce bir özür dileyiniz.
Bu kadar korkma, bu kadar korkma. Neticede Allah alır canını.
<laughs> Lütfen bir özür dileyiniz Sayın Marcus Bey. Bir ara böyle hareketler yapmayınız.
Tamamdır.
Lütfen.
Böyle mahlukları çubuğu gösterdiğimiz için özür diliyoruz.
Tamam. Bir dakika.
Tek gösterdiği çubuk değildir.
Şimdi bu... Bir dakika. Susunuz Sayın Tras.
Var da birkaç tane daha çubuk.
Şimdi bu Sivas Kangalı ile Ankara kedisi ya da Van kedisinin arasındaki tartışmaya birazdan gireriz. Ben şu an değişik bir noktaya parmak basmak istiyorum. Beni de şaşırttınız. Kediler ve köpeklerin arasında ortak noktalar var mıdır sizce? Yani bizim araştırmalarımıza göre kedilerle köpeklerin burunları aynıymış.
Yoktur.
İnsanların parmak izi gibiymiş. İkisinde de aynı özellik varmış. İkisi de renk körüymüş.
Fiziksel olarak olabilir. Maneviyen yoktur efendim. Maneviyen yoktur. Fiziksel olarak benzer özellikler. İkisinde kuyruğu var mesela. Bu da benzerlik. İkisinde dört ayağı var. Bu da benzerlik. Ama maneviyen yoktur.
<laughs>
Maneviyen köpek köledir.
Evet, çok yüzeysel bakarsak öyledir.
Kedi ise sahiptir. Köpek amele gibi tapar. Kedi ise asilce oturur kenarda.
Evet.
Kardeşim sen bakın bakın. Bu adam dedi ki daha demin. Köleler işçi sınıfı değersizdir. Onların patronları onların parasını yer dedi.
Ben öyle bir şey demedim.
Bu adam onu dedi daha demin. Duyun duyun.
Ben öyle bir şey demedim. Bırak.
<laughs>
Bunu benim demem lazımdı.
Emperyalistlik senin için
Bu adam neden dedi onu bilmiyorum.
bırak. Bırak bre zındık. Bırak beni kendi yaptığında yine suçlarsın be.
Lütfen.
Ne zındık ne aynaya bakmaz adamsın sen. Puh. Ben derim ki kedinin kişiliği öyledir. Ben katiyen insanları sınıflandırmam. Ben sınıfsız bir toplumum. Tek başıma.
<laughs> Tamam.
Ben daha bir şey demiyorum. Adam kendi ağzıyla söyledi. Dedi ki köpekler köpek gibi çalışır dedi. Kediler kenarda bekler parasını alır dedi.
Öyle.
Bu adamın kendi altına geçiniz.
Öyle.
Mustafa Elmaydüsi 2021. Köpekler köpek gibi çalışır. Kediler onların sırtından geçinir.
Bunu şöyle düzeltelim.
Kediler böyledir. Bizim sırtımıza kaç sene yük aldınız yük.
Şöyle bir dakika, bu adam lafları çarpıtıyor. Bu herif yine adam dedim, çok
Ey.
Evet.
özür dilerim. Bu köpek lafları çarpırtıyor. Ben öyle bir şey demedim. Ben dedim ki köpekler haysiyetsizdir, kediler asildir.
Bu öyle zındıklar aynen kedileri başlarlar. Yok onlar nankör.
Sen şu an işçi insanlarımıza haysiyetsiz mi dedin?
Ne nankörü kardeşim? Ne nankörü kardeşim? Ben işçi insanlar demem.
<laughs> Ya.
Köpekler işçi insanlar mıdır lan?
Ya lütfen tamam lütfen lütfen yeter.
Sen dedin ki köpekler köpek gibi çalışır ancak köle gibi dedin.
Yeter.
Şimdi onlara haysiyetsiz dedin. Sen nasıl bir insansın?
Ben öyle demedim lan, lafı çarpıtıyorsun lafı. Puh, senin ben sıfatına be.
Sen nasıl bir insansın? Sen nasıl bir insansın? Lütfen bunu klip
Ben insanım, sen hayvansın, sen köpeksin.
falan CİMER'e at.
Melun.
Bunu sınır dışı etsinler. Yallah Arabistan'a.
Ya zaten Arabistan'dayım.
Doğru, ben de Amerika'dayım.
Lütfen tamam. Lütfen. Kedi ve köpeğin üzerinden başka başka insanları sesim sekiyor. Evet.
Bu adam senin yayınını Çin'e veriyor. Çin'e satıyor seni. Ben söyleyeyim Odin Ocakları.
Değil, yalan bilgi. Yalan bilgi İran'a satıyorum.
<laughs> Lütfen. Tamam lütfen. Şimdi biraz daha konumuza dönelim. Başka başka konulara gitmeyiniz. Kedi ve köpeği kullanmayınız böyle konularda. Lütfen bir hayvansever olarak sizden rica ediyorum.
Ben hiç söylemedim. Bu kendisi söylüyor. Ben yorumu bile yapamadım.
Tamam lütfen.
Kedilerle köpeklerin ortak yanları vardır.
Evet buyurun devam ediniz.
İkisi de sokakta kalır. Sokak hayvanıdır. Ama şöyle bir şey. Arkadaşlar aklıma çok güzel bir şey geldi. Bu adam çok hardcore köpek düşmanıdır. Bu adam benim yanımda köpek ezmiştir.
Lütfen böyle suçlamalarda bulunmayın Sayın Tras.
Yalansa söylesin.
Yalan bilgi.
Yalansa söylesin.
Sayın Tras.
Açıklamak istiyorum. Sayın Overzen.
Yalansa söylesin.
Lütfen. Lütfen. Sayın Maylusu bir dakika bir dakika.
Tamam, ben bu konuyu açıklamak...
Bir dakika. Bir dakika.
Yok, doğru bilgidir, ben bunu açıklamak istiyorum.
Lütfen böyle konulara bu
Böyle bir hayvana şiddet yoktur. Ben bunu açıklamak istiyorum ama izin verirseniz. Böyle hardcore bir şey yoktur.
bir dakika tamam. Önce Gökalp Bey böyle konuları konuşmayınız. Böyle büyük suçlamalarda bulunmayınız.
Ben gerçekleri söylüyorum.
Şu yediğiniz şeyleri de lütfen bırakınız. Maylusu Bey açıklama yapmak istiyorsanız buyurun yapınız.
Arkadaşlar bunu herkes yiyebilir. Elmadır.
Şimdi hemen açıklamaya başlıyorum.
Chat'te isteyenlere bir kilo elma gönderebilirim. Migros Market'ten teşekkürler.
Bu adam reklam veriyor ya. Neyse.
Evet.
Bozuk saat bile günde bir kez doğruyu gösterir derler. Aa, bu Amerikan ya köpeği de kısmen doğru bir şey söyledi ama çarpıtarak söyledi. Tıpkı önceki cümlelerimizi çarpıttığı gibi. Biz bir gün yine gizlice bunların arasına sızmış olduğumuz zamanlarda bir Amerikan eyaletindeydik. Araba ile Hıdıryanus denilen bir tepede çıkmıştık. Tepeden aşağı inerken mevkimiz gereği bir sola dönüş vardı. Sola dönerken orada bir köpek yatıyordu. Zannımca bir Amerikan ajanı. Ben dönerken yanlışlıkla maalesef ki köpeği görmedim. Aracı ben sürüyordum çünkü bunlar beni lafa tutmuştu. O da ayrı mesele de. Neyse.
Yanlışla köpeğe hafifçe lastiğimiz dokunmuş olabilir. Bu yalan bilgi değildir. Ama ve lakin biz derhal durduk.
Lütfen.
Biz derhal durduk hemen. Biz öyle bir hata yapsak hemen dururuz. Bir kaza neticede. İndik. Baktık ki hayvan inliyor. Dedik eyvah. Bu adam ise arabadan aşağı bile inmedi bu zındık. Bir de bahane yapıyor kendine. Yok ben görürsem dayanamam. Yalan yalan. Bu adam bilerek onu sırf beni bu komplo yapmak için yapmıştı ve başardı kısmen.
Lütfen. Lütfen. Tamam tamam.
Ben tamam bir dakika bitireyim.
Lütfen ona söz hakkı vermeyiniz. Lütfen.
Bitireyim, bitireyim.
Tamam.
Köpeği dedik veterinere götürelim. Ve yanındaki bir İsrail ajanı bir de Alman ajanı ile beraber aldık bir adet böyle ne derler ona?
Kilim.
Kumaş gibi bir şey işte. Kumaş, kilim. Aldık hayvanı aldık, hayvan kalktı. Hayvan meğersem ajan işte. Hiçbir şey yok. Koşa koşa gitti. Biz böyle şok olduk. Biz burada anladık ki bütün köpekler Amerikan ajanıdır. Teşekkür ederim.
Tamam. Tamam. Sonunda böyle bir şekilde yaptığınız için size teşekkür ederim. Bir kazadır ama bunu düşünebilmişsiniz.
Ben neyse ben açıklıyorum. İkisi de sokak hayvanıdır. Sokakta yaşarlar.
Evet.
Fakat bizim mahallede kedilere sadece benim babam bakar. Evimizin önünde 4 tane kedi var.
<laughs>
Neden var bilmiyorum.
Kimsenin babam yok.
Evet, bu konuda size katılıyorum. Babanızın böyle bir huyu olduğunu biliyorum. <laughs> Doğru diyorsunuz.
Anlamıyorum da kediyi sevmek için gidiyorum. Kedi benden kaçıyor. Sosis atıyorum yemiyor. Sadece babam besliyor bunları. Anlamıyorum ben de neden.
Sanırım babanız da kendine özel bir <laughs>
Hemen şöyle söyleyelim ki
Babam kedi ajanıdır. Babam kedi ajanıdır.
bir teşkilat kuruyor.
babanız doğru yolda, doğru yolda maşallah.
Neyse. Fakat babam olmasa bu mahallede, Kemal de olmasa, kedilerle köpekler sadece yemek için kapışsa sokakta. Kim yener? Ben artık yeter
Ben hemen
Lütfen lütfen fiziksel özelliklerinden
artık.
bu ne kadar saçma bir görüş.
bahsetmek yerine
Tamam, kişilik olarak sen gittin.
yok kişilik olarak da değil. Bir dakika lütfen. Siz kedi bir dakika.
Lütfen sövmeyin yeter. Bak bak gideyim.
Bir dakika. Bir dakika. Bak bak lütfen sesinizi yayından alacağım şimdi.
Yok yok bak.
Lütfen.
Ben Gökalp Bey'in bu görüşünü resmen kınıyorum.
Kediler mi?
Saçma sapan bir görüş.
Tamam boş verin.
Kedileri köpek kapıştırmak nedir?
O, evet evet.
Burası yeraltı sığınağı mı? Hayvan mı kapıştıracağız bütün gün?
Evet.
Hayır,
Biz ha,
Zındık.
ben kişilik olarak söyleyecektim kardeşim, konuşturtmuyor ki.
Bırak bu işleri.
Sen yemeği verdin kediye.
Bırak bu işleri.
Bak babam günde 32 saat kedi besliyor.
Sen
Ben kedinin yanına gidiyorum sos vermek için, almıyor, kaçıyor benden. Ben sokakta gördüğüm köpeğe ne yapıyorsun diyorum.
bırak bu işleri. Çünkü adam ben neden bunun gerçekleştiğini söyleyeyim mi?
Ne haber diyorum.
Hemen Sayın Trust, Sayın It, Sayın It, Sayın It Trust.
Köpek beni eve bırakıyor, eve. Bu kadar delikanlı, bu kadar sadakatli hayvan.
Neden öyle olduğunu anlatayım mı? Kedilerin gözleri köpeklerden daha iyi görür. Ve kedi sizi gördüğü vakit sizin ne kadar bir Amerikan iti olduğunuzu anlıyor. Ondan dolayı sizden sırnaşmıyor. Oysa babanız bizim ajanımız olduğu için proje olarak orada.
tamam bir dakika bir dakika.
Bir izleyicilerimizden iki tane yorumda bulunan var. Sayın Nemesis Bey, kedilere yemek veriyoruz, bizi korumaz. Köleye yemek ne? Köleye yemek ve köpeğe, pardon, yanlış bir yazım hatası olmuş orada. Kediye yemek verdim mi bizi korumaz diyor. Bizi sallamaz, alır yemeğini yer gider. Gerekirse bizi tırmalar. Ama köpeği diyor, yemek verdiğimizde bizi korur.
Evet.
Yemek vermesek bile köpek bizi koruyabilir diyor.
Evet.
Evet.
Evet, bu konuda tabii buyurun.
Cevaplayayım mı bunu şimdi? Köpekler aynı zamanda sizi korurken başka insanları da ısırabilir. Başka insanlara, çocuklara saldırabilir. Ben hemen daha geçen hafta veya ondan önceki hafta Edirne'nin Lalapaşa vilayetinde, merkezinde olan bir
Lütfen, lütfen burada sizi bölmek istiyorum. Burada sizi bölmek istiyorum. Burada sizi böleceğim. İnsanların eğitimine göre köpekler saldırır. Normalde köpekler çocuklara saldırmaz.
O da doğru. Evet, evet. Ben basit bir örnek veriyorum.
Yani köpeğe zarar vermezseniz köpek size saldırmaz.
Haklısınız Sayın Hocam.
Lütfen. Bu konu hakkında bir...
Ve ayrıyeten madem ki sen pardon tamam ben kabul ediyorum burada. Haklısınız. Benim demek istediğim insanın eğiticiliğine bağlı mesela. Neyse bu geçtim. Köpek kedi farkına geçelim. Sen madem ki korunmak için hayvan besliyorsun.
Ben bir şey diyeceğim sonra.
Bak korunmak için hayvan besliyorsun. Onun yerine köpeğe alacağın mama yerine git bir tane kendine koruma tut. Git bir tane kendine silah al. Bu kadar korkuyor musun kardeşim? Biz kedi besliyoruz çünkü korkumuz tek Allah'tır. Tek Allah'tan korkarız biz.
Ey bizi dinleyenler. Daha demin bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum. Bu Overzen adlı şahıs da bir kedi ajanıdır. Neden mi? Daha demin köpekleri eğitim durumuna göre ayırmıştır, sınıflaştırmıştır, yargılamıştır. Hiçbir köpek saldırmaz.
Ben köpek...
Köpeklerin eğitim durumuna göre ayıramazsınız.
Lütfen burada bana cevap hakkı doğdu. Size cevap vermek istiyorum. Ben köpekleri sınıflandırmadım. Onları eğiten insanları, sahiplerini sınıflandırdım.
Cümlenizi aynen okuyorum.
Bu adam Sayın Overzen hakkında bir cevap vermek istiyorum be.
Eğitim durumuna göre köpeklerin saldırması değişkenlik gösterir. Hiçbir şey yapmazsa köpekler saldırmaz.
Hey zındık be.
Böyle dediniz mi demediniz mi?
Anca konuşursun be.
Öyle demedim.
Ben hemen bir cevap vereyim mi?
Bir dakika, bir dakika durun
Sayın
Halkımız duydu.
lütfen. Ben öyle demedim.
Halkımız duydu.
Lütfen bu kayıtlarda da
bu adamın bir numaralı özelliği köpeklik, iki numaralı özelliği de dansözlüktür. Her kelimeyi kıvırır. Bir laf cambazı gibidir. Bu adam sizin de şahit olduğunuz gibi lafınızı kıvırdı.
evet, şu an ben de fark ettim.
Evet buyurun.
Ben burada iki kediciye karşı tek başıma son kale olarak ayaktayım.
Dansöz köpek.
Birisi köpeklerle uygunsuz şeyler yapar. Öteki köpekleri sınıflarına göre ayırır. Oo. Biz köpekleri sevdik.
Ben uygunsuz şey yapar ne demek kardeşim? Sen köpek yemiyor musun?
Biz köpekleri sevdik. Kedileri değil ki cefasını çekelim. Ah ah.
Hey gidiyor köpekleri yiyor. Ne adam tam bir dansöz ya. Asena yerine keşke sen şampiyon olsaydın zamanında. Sen bizim burada rahat iş bulursun ha.
Kardeşim İbrahim Tatlıses'in bana da bir teklifi bulundu. Ama ben kabul etmedim.
Sen burada rahat iş bulursun.
Ben kabul etmedim.
Sen burada ya gel seni dansöz yapalım.
Lütfen.
Bizim Mahmud el-Fidamin El Mehmet'in firmalarla mücadele gönderelim seni.
Peki o zaman ben şöyle bir şeyde bulunmak istiyorum. Şöyle bir şeyde bulunmak istiyorum. Sayın Gökalp Trust'ta olarak kendisi bu konulara hiç girmedi ama ben onun yerine gireyim. Peki tarihte kahraman köpekler vardır. Bunlar hakkında bilginiz var mı Sayın Trust? Hani beni suçluyorsunuz.
Evet var.
Evet, evet.
Gökalp Tıras. Gökalp Tıras. Gelmiş geçmiş en büyük kahraman köpek.
Hayır.
Ondan sonra bitir.
Hayır efendim.
Ben
Evet, hadi evet, devam edin. Devam edin. Devam edin. Evet, dinliyorum.
ondan sonra söylüyorum. En kahraman köpekler. Enes Furkan Şaşkın. Bir kangaldır kendisi. Marmara tıpa girmiştir. Ondan sonra Hachiko. Hala
Evet, biraz önce Sayın Mavcisi dünyada başka kedilerin anıtları vardır, heykelleri vardır dedi. Bir Japonya'daki bir tane köpek heykeli dışında heykel yoktur dedi. Bize oradaki heykelden bahseder misiniz?
yok.
Kimdir o? Nedir? Niye o heykel yapılmıştır?
Bakın. Bakın. Bak bu gözlerim doldu.
Cinsi nedir?
Bunu çıkartmak zorunda kalıyorum. Bu hikaye beni duygulandırıyor.
Evet. Biraz biraz böyle konulardan.
Bakın.
Beni kedileri şey yapmak için savunduğum için beni suçladınız ama şu an ben size bilgi veriyorum yani.
Bakınız. Bu
Lazım bu ite lazım. Bilgisiz gelmiş buraya konuşur.
bakınız. Bu Hachiko isimli köpek. Bu Japonya'da yaşıyor, ikamet ediyor.
Hangi eyaletinde?
Bu Japonya'nın Tokyo eyaletinde.
Tokyo'da. <laughs> Evet, tamam.
Evet.
<laughs> Devam edin.
Pardon, Naruto eyaletinde. Tokyo'nun Naruto eyaletinde.
Evet.
Bu gidiyor her gün sahibini metroya bırakıyor. Ondan sonra metroda yapıyor. Sahibi bunun kafasını seviyor. Geri dönüyor. Ondan sonra
Sahibi bu arkadaşı, bu köpeğin sahibi Japon mudur?
Japondur.
<laughs> Japon, tamam. Teşekkür ederim.
Japondur. Ondan sonra bu adam dönüşünde de gidiyor yine metroda bekliyor. Sahibim nerede? Günler böyle gelip geçiyor. Ondan sonra saygısız ölünün adına utan be, ölünün adına utan.
Sayın Mardis, lütfen lütfen kalkınız. Lütfen.
Saygılı
Neyse.
Bir Amerikan suikastının altında kaldım.
şekilde oturunuz.
Sandalyem altından kaydı.
Lütfen. Lütfen dik oturunuz.
Be hey zındıklar.
Evet buyurun.
Beni böyle öldürebileceğinizi mi sandınız?
Evet.
Sayın Trust, Sayın Trust buyurun.
Şöyle, o kadar eziliyor ki bunun altında konuşmamı bitirmeye müsaade etmiyor. Neyse.
Lütfen devam edin.
Günlerden bir gün bu Naruto kentinin metrosunda bu Hachiko isimli köpek bekliyor.
Köpeğin cinsi nedir?
Köpeğin cinsi köpektir.
Köpektir. Tamam.
Köpekler sınıflandırılmaz. Karşıyım.
Tamam.
Köpek köpektir.
Tamam. Tamam teşekkür ederim.
Böyle bekliyor. Ondan sonra saat oluyor. 5'te gelen sahibi 12 oluyor saat gece. Gelmiyor bu köpek. Böyle bekliyor.
Bak işte. Bu adam.
Ondan sonra bir gün oluyor.
Ya hızlı anlat hadi, hızlı anlat.
2 gün oluyor.
Ben daha seni ifşa edeceğim.
Evet hızlandırırsanız biraz.
Hızlı anlat.
3 gün geçiyor. 4 gün geçiyor. 5, 6, 7. Köpek oradan ayrılmıyor. En son açlıktan, susuzluktan ölüyor.
Ne alaka?
Ya.
Ne alaka? Cahil, yanlış anlatıyorsun ya.
Ya.
Kendi kozunu bile yanlış kullanıyorsun ya.
Ya.
Ben bu olayın aslını anlatabilir miyim Sayın Overzen?
Tabii bu. <laughs> Tabii buyurun.
Timsah gözyaşlarına inanmayın ey halk. Ey halk, inanmayın bu itin yaşlarına. Ben olayın aslını anlatayım.
Ben kameramı kapatmak istiyorum.
Yıllar yıllar sonra harpler.
Çok kötüyüm.
Lütfen stüdyoyu terk edin be zındık. Timsah gözyaşlı. Köpek. Kelp. Olayın aslını anlatayım mı?
Güzel tamam neyse.
Olayın aslını anlatayım inşallah.
Olayın ben de anlatmak isterdim.
Anlatabilir miyim?
Böyle değil benim de bildiğim aslında ama demek ki Sayın Trust'ın
Evet, bu böyle değil. Bu köpek öncelikle hemen ben anlatayım ya. Ben bilirim bu olayı. Bu Amerikanların bu olaydan nasıl faydalandığını da bilirim.
ama galiba hani Sayın Trust'ın gizli bilgileri var bu konu hakkında, bu hikaye hakkında. Onları bize paylaştı. Yani gerçeği bizim bildiğimiz yanlış olabilir.
O köpeğin sahibi benim
Gizli değil. Öncelikle bunlar gizli değil, propaganda bilgileridir.
o benim Japonya'da arkadaşımdı. Ben onunla beraber Amerikan ajanlığı yaptım Japonya'da 3 sene boyunca.
Ha işte
Peki
O köpeğin arkadaşı benim arkadaşım.
ifşaladı hemen. Kendi ağzından kaçırdı.
peki bir dakika bir dakika.
Öncelikle anlatabilir miyim?
Tabii bir dakika bir dakika ama bir şey daha sormak istiyorum Sayın Trust'a.
Evet.
Hachiko dışında peki Berry diye bir köpekten haberiniz var mı Sayın Trust?
Var.
Kimdir bu Berry arkadaş?
Berry değil mi?
Evet.
Berry İç Anadolu yöresinde yaşayan bir köpeğimizdir. Bu köpeğimiz köyde bir ev köpeğine aşık olmuştur. Bu bir çoban köpeğidir.
<laughs> O farklı bir hikaye herhalde.
Çoban köpeğidir.
Lütfen.
Bekleyin, hayır. Ben size şu an bunun gerçeğini anlatıyorum. Berry adlı arkadaş köpek bir
Bir izleyicimiz şarapçı Ayhan'ın köpeğidir diyor.
Bekleyin. Şarapçı ayına da geleceğiz.
Tamam.
Bu beri bir şeye aşık oluyor. Ev köpeğine.
Tamam, hızlı anlatınız biraz.
Ondan sonra tamam bu camdan falan böyle bak yapıyor. Ondan sonra evdeki çıkmıyor falan filan. Sonuçta bunlar kavuşamıyorlar. Ondan sonra bu beri köpekte bir ağıt yakıyor. Beri beri gel beri, gözleri sürmeli. Gel, bir kere de vermedin bana. O kadar belliydi ki. Ya bu acıklı hikayemizi bunlar bilmez.
Tamam, benim bahsettiğim beri başkaydı ama bu beriden de öğrendiğimiz iyi oldu. Benim bahsettiğim beri Saint Bernard cinsi bir köpek.